Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tahdo. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar minecraft bu karakterin gerçek yüzlerine bakacağız. Ama bu karakterler birazcık değişik. Hepsi oyuncak arkadaşlar. Hepsi arkadaşlar oyuncak hikayesinin karakterleri. Hepsi çok küçük ve hiç hareket etmiyorlar ya. Hareket ettiğini hiç görmüyorum. Burada Duke Kebon var. Çok küçük. Şuna bakın ya. Buraya bu. Burada da bu bir var arkadaşlar, koyunları da var. Hepsi çok küçük, hepsi oyuncak arkadaşlar. Hiçbir hareket etmiyor. Şerif Woody var. Baz ışık yılı var. Ana dönün diyor. Çataldan yapılmış Forky var. Son olarak da arkadaşlar ham var. Domuz kumbara ham var arkadaşlar. Bakın burada deliği var. Adam kumbara. Bu ne la? Paralar hepsi açılmış la. Bunları ben katayım var bunun için. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karakterler böyle. Hepsi oyuncak hikayesinin çok ilginç karakterleri. Bakalım gerçek yüzleri nasılmış görelim. Bu arada sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar. O zaman ilk başta hadi bakalım Duh'tan başlayalım. Yanıma ne olamaz bir tane arkadaşlar böyle bir silah, bir tane de Emerald'dan yapılmış bıçak aldım.
İyi yapmışsın, ne olur ne olmaz zaten. Tedbir önemli her zaman. Her şeyden önce tedbir almalıyız.
Aynen öyle Johnny, aynen öyle. Burada arkadaşlar Duke Kabin var, bakın hiç hareket etmiyor arkadaşlar. Yani bakın ben buradayım, ben Duke, merak etmeyin. Arkadaşlar Duke Kabin'in de burada motoru var, görmüş olduğunuz gibi. Oyundaki hali böyle ya. Hiç ama hiç yani. Acaba gerçek mi? Ana. Sizce arkadaşlar bunlar gerçek mi yoksa değil mi? Yorumlara yazın yani. Ben inanamadım, inanamadım. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar, görelim Duke Kabım'ın. Bu ne la böyle? Ana, arkadaşlar görüyorsunuz mu? Duke Kabım'ın gerçekteki hali böyle. Ana, Kanada logosu var. Bu Duke Kabım yoksa Kanadalı mı? Adam ta nerede la? Buradan ora nereye? Kıyafeti de bembeyaz adamın la. Neyse kıyafeti çok güzel arkadaşlar. Pelerini melerine de var. Ay gerçek yüzü. Bıyıklara bak. Ben de böyle bıyık.
La sen ne diyorsun?
Olsun sen ne diyorsun?
Benim ne güzel her şeyim var.
Ne alaka? Ne alaka? Sıradakine geçtik arkadaşlar. Burada Bubep var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir de koyunlar. Koyun. Neyse koyunları bir sorgulamayayım.
Gerçek yüzü nasıl bakalım ya, merak ettim.
Ben de merak ettim arkadaşlar. Bakalım bu bebeğin gerçek yüzü nasıl, bunlar hareket etmiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi oyuncak hikayesi. Deki karakterlerin hepsi birbirinden esrarengiz ve hepsi birbirinden çok iyi. Hepsi çok müthiş.
Evet hepsi çok iyi, müthiş ve ben de harikayım.
Ben de ne zaman sen kendini övmeni bekliyordum yani. Bu zaman mı? Açalım bakalım gerçek yüzü. Oy ana koyunlar.
Koyunların aynısı burada. Ana arkadaşlar görüyorsunuz. Bu bebeğin de gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi. Burada da koyunları var. Koyunlarını yediriyor, yemek yediriyor arkadaşlar görüyorsunuz. Helal olsun. Hayvan sevgisi bu. Bu koyunlar aslında gerçek koyun değil arkadaşlar. Bu koyunların özel güçleri var yani. Siz bunları normal koyun sanmayın yani. Hepsinin özel gücü olabilir. Şüphem var. Sıradakine geçtik arkadaşlar. Sırada Şerif Woody var. Evet arkadaşlar şimdi Woody'nin gerçek yüzüne bakacağız. Ben çok merak ediyorum ya. Woody'yi ben çok seviyorum. Buna bakın arkadaşlar. Müthiş ya. Harika, burada atları var. Galiba Bulzar yok arkadaşlar. Gerçek atı yok. Bulzar var ya arkadaşlar. Onun atı. O şu an burada değil galiba. Evet arkadaşlar daha fazla böyle oyuncak hikayesi karakterlerinin gerçek yüzlerini istiyorsanız mesela Pulsar arkadaşlar, Jesse gibi böyle bazı oyuncak hikayelerindeki bazı oyuncaklar da var. Johnny inanabiliyor mu? Onları da getirtebiliyorsak götürelim. Ya benim ya, umarım gelirler yani. Gelirler değil mi Johnny?
Gelirler ama sadece kanala abone olup videoyu beğensinler. Ve yorum da yapmayı unutmayın.
Evet Johnny, yorumda yapsınlar ya yorum. Neyse biz en iyisi Woody'nin gerçek yüzüne bakın. Benim burada benim de canlanmıyor. Neden bilmiyorum ya, ben iyi biriyim aslında, canlanmaları gerek ama herhalde bana alışıyorlar şu an. Woody bak ben iyi biriyim ha, tamam mı?
Çizmemin içinde yılan var.
Ana gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben o duyduklarını biliyordum. Biliyordum. Sağ ol Woodyk'cik, sağ ol. Merak etme. Sadece ben gerçek yüzünüze bakıyorum gidiyorum. Şöyle bakalım gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. Şöyle açalım arkadaşlar. Oo, ne? Ana arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bu dedi gerçek yüzünü. Ana, Hulk demiş bu aynısı.
Evet la Woody, helal olsun Woody'ye la. Destekliyorum ve bağışlıyorum.
Ya neyi destekleyip neyi bağışlıyorsun? Neyi?
Kestane yemeyecek miyiz ya?
Ne? Kestane. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz Woody'yi. Şapkası da var Woody'nin, görüyorsunuz arkadaşlar Şerif Woody'nin. Ama bu sefer normal sivil kılığında herhalde. Şerif kılığında değil arkadaşlar. Üstünü değiştirmiş ve gerçek hayatta arkadaşlar. Gerçek hayatta. Çok iyi ya. Müthiş arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada dostlar sizler on üzerinden yorum unutmayın bakalım. Hangisi on üzerinden kaç yazın? Ben mesela on üzerinden yedi verdim arkadaşlar buna. Bu diye. Sizler de diğer karakterlere yazın, yoruma yazın bakalım arkadaşlar. Bakalım kim kaç puan vermiş görelim. Sıradakine geçtik. Şerif Woody'den sonra sırada Buzz Işık Yılı var. Yani Buzz Lightyear arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Woody ile zaten Buzz arkadaşlar çok kanki gibiler. Johnny sen de ben gibi.
Nasıl yani? Hayvanla insan gibi mi?
Lan ne diyor? Ne diyor? Neyse Johnny'cim neyse hadi sen öyle tabir et. Ben öyle etmiyorum ama. İnsanla insan gibi diyorum. Sen öyle et bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz Buzz Işık Yılı burada. Burada dönün diyor. Neden döneceğiz ya? Beni görüp hemen beni kung fu hareketleriyle beni mahvedecek mi lan yoksa Johnny?
Kung Fu Panda da gelsin lan.
La Johnny o değil bu. Biz şu an oyuncak hikayesindeki karakterlere bakıyoruz. Minecraft parodilerinin. Sen diyorsun ki Kung Fu Panda diyorsun, o farklı la. Bu la o farklı. Bu Toy Story arkadaşlar. O Kung Fu Panda. Yani helal olsun.
Evet, videoyu beğenin.
Bakalım arkadaşlar Buzz Işık Yılı'nın gerçek hayattaki yüzü nasıl, çok merak ettim. Görüyorsunuz burada oyunda böyle bayağı hareket falan etmiyorlar ama yani yani Woody dedi. Yani Woody herhalde liderleri arkadaşlar bu oyuncak hikayelerindeki. O da yani birazcık konuştu bizimle sağ olsun. Acaba niye buraya geldilerdi ki? Acaba tehlikedeler mi? Vallahi arkadaşlar bilmiyoruz. Bakalım ne olacak, ne olacak, ne edeceğiz göreceğiz arkadaşlar.
Değişik olaylar oluyor olabilir.
Evet Johnny, bak bu sefer seni haklı buluyorum. Olabilir. Ana arkadaşlar Bazı Işıklı'nın gerçek yüzü böyle, görüyor musunuz? Bakın kaskını çıkarmış. Demek ki dünyada şu an nefes alıyor Johnny.
Hadi canım la. Sen ciddi misin la? Benim adım da. Ne la?
Ee, yapamadın değil mi Johnny? Espri yapacaktı, bir şey yapacaktı, yapamadı. <laughs> Johnny'ye bakın arkadaşlar ya Allah.
Alem ya adam ya.
Bazı şekilde gerçek yüzü böyle arkadaşlar. O zaman sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar Forky var. Plastikten yapılmış bir oyuncak arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Ora, helal olsun, bu oyuncağı kim yaptıysa olsun Forky arkadaşlar. Görüyorsun birazcık eğlenceli ve komedyen biri ya. <laughs> Ben çok gülüyorum Forky. Ama galiba şu anda tehlikedeler. Konuşamıyorlar arkadaşlar. En iyisi bu tehlikeli bir yerden gidelim ve konuşalım arkadaşlar. Daha iyi olur.
Bir önce bir gerçek yüzüne bakalım. Eğer diğer videoda konuşursak konuşuruz.
Olabilir olabilir Johnny. Buraya da sandalye koymuşlar. Sandalyeyi ne yapacaklar ya? Neyse bakalım gerçek yüzü nasılmış arkadaşlar, görelim. Bu ne la? Ana arkadaşlar bakın rengarenk bir gökkuşağı var orada la. Bu ne böyle arkadaşlar? Ona burada da arkadaşlar görüyorsunuz. Ne yazıyor bakayım bakayım. Shell yazıyor. Radyo Shell. Bunu ne olduğunu çözemedim la. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz. Yani koltukta şu an oturuyor Forky. Kesin yine komedyenlik yapıyordur vallahi. Keşke ben de orada olsam ya arkadaşlar. Güzel Forky'yi seviyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ve acaba en iyi oyuncak hikayesi karakteri hangisi veya hangileri yazın arkadaşlar ya. Sadece bir tane söylememize gerek yok arkadaşlar. üç dört tane de beş altı tane de yazabilirsiniz.
Ben hepsini seviyorum la. Hepsi çok iyi karakterler. Jesse de çok, Body de çok iyi. Baz da çok iyi. Buzlar bile iyi la. İyi la, iyi.
La eşek mi oldun? Aa iyi iyi kadar yaşıyor diye.
Tahdo öyle deme be. Eşek mişek bir de adamı geleceğiz la.
Ne diyor ulan sen? Ne diyor? Bir şey diyor ama. Arkadaşlar bu Johnny genelde cümledeki her şeyi kesiyor. Mesela bir cümle kuruyor. Cümlenin yarısını sözcüğünü kullanmıyor. Neyse biz en iyisi hama gelelim arkadaşlar. Hama görüyorsunuz. Burada ana paralar falan saçılmış, hareket edemiyor. En iyisi arkadaşlar hemen hamın da gerçek yüzüne bakalım ki Johnny paralarını geri koysun. Biliyorsun ki o paraları çok seviyor. Yani onun paraları onlar. Bakalım gerçek yüzü nasılmış ama. Bu anala harbi kumbara gibi arkadaşlar görüyorsunuz. Masada kumbara gibi bekliyor da. Bayağı iyi ya, bayağı iyi.
Ana gerçekten de böyleymiş gerçek hali de arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ham'ın. Valla ilginç hepsi ya. Ben Ham'ı, Ham'ın gördüm arkadaşlar, görüyorsunuz Ham gerçekten oyundaki haliyle gerçekteki hali çok benziyordu. Ondan sonra Forky'nin de oyundaki haliyle gerçekteki hali çok benziyordu arkadaşlar. Bazı şeklinde oyunu. Valla hepsi çok ilginçti. Woody'nin de ayrıyetten arkadaşlar bu Pep'in de öyle cidden cidden benziyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi Johnny? Görüyorsunuz.
Yok görmüyorum çünkü körüm.
Ne? Niye dalga geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum, ben sana dalga geçiyorum çünkü sen anlamsız cümle kuruyorsun. Hani hep bana diyorsun ya, ben de sana diyorum la.
Ana! Tamam be Johnny, tamam demeyeceğim, Allah Allah öyle bir şey demeyeceğim. Neyse arkadaşlar, sonra son olarak da Duke Kaboom'un da gerçek yüzü garipti. Vallahi hepsi kadar değişikti ve hepsi birbirine ilginçti. Ben en çok tabii ki de Woody'yi seviyorum arkadaşlar. Bir de Buzz Işıklı'nı seviyorum. Ayrıca de Jesse'yi seviyorum. Sizler hangisini seviyorsunuz yorumları yazın. Yani hepsini, yani en sevdiklerim onlar. O zaman arkadaşlar like, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olup tüm videoyu beğenmeyi unutmasınlar. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videoları da izlemeyi, abone olmayı, like dediğim gibi yorum yapın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigos. Yani bunu araştırmam lazım. Oyuncu hikayesinin karakterler niye konuşmuyor? Yani çok garip.